Evet arkadaşlar. Şimdi şu kullanamadığımız boruya su vereceğiz yıllardan sonra. Su şu anda buradan akıyor. Görüyorsunuz anahtar da bu şekilde. Burası kapalı. Açalım hemen. Evet. Şimdi çıkan su ikiye ayrıldı. Öbür tarafta suya ihtiyacımız yok. Burayı kapatıyoruz. Evet, suyumuz komple şimdi buradan geçiyor. Ve arka tarafa gidiyor. Dediğim gibi daha önceden şu e, jantlardan dolayı ondanmış. Ben başka böcek mi girdi, toprak mı girdi düş- diye düşünüyordum. Ama değilmiş. Böyle toprağın altından gidiyor. Ee, böyle dikkat etmek lazım. Bu ağaçların dibinde bellenen yerlere falan hortumu koymamak lazım. Yoksa yaralanır. Bu şekilde de buradan gidiyor arkadaşlar. Hortumumuz geliyor. Şurada buradan çıkıyor. Buraya kadar yapmıştık. Bayağıdır da kullanmadık. Hemen sonuca bir bakalım. Evet. Sonuç çok iyi. Yıllar sonra buraya getirdik. Ama ben bu suyu meyve ağaçlarını falan veya şeyleri, bitkileri, yemişleri sularken kullanmıyorum. Çünkü kuyu suyu bu arkadaşlar, çok soğuk. Çok soğuk. O yüzden bitkileri hasta edebiliyor. Ondan dolayı bu su şeylerine dolduruyorum, bidonlarına, depomuza. Orada ılıyorlar zaten. Ondan sonra da kullanıyoruz. Şu şekilde de e, o eski depomuzu buraya getirmiştik. Elimizdeki son paletleri de altına koyduk. Biraz yükselttik. Buradan su alırken daha rahat alalım diye. Yoksa aşağıda almamız mümkün olmuyor. Şimdi hizmete geçen hortumumuzla suyumuzu dolduracağız arkadaşlar. Bunun da etrafını kapatmamız lazım. Bunda da çünkü havalar da çok sıcak. Fırsat bu fırsat. Biraz da şöyle su gelmişken Kompostumuzu ıslatalım. Neme ihtiyaç var. Havada sıcak oldu muydu? Süper bir ortam olacak arkadaşlar. Şöyle birazcık sularsak yeterli. Ee, bunun etrafına bitki de dikilebiliyor. Mesela kabak burayı sarıyor, hem güneşten koruyor, hem nemli kalmasını sağlıyor. Hem kabağa dökülen sulardan kompost da faydalanıyor. Evet arkadaşlar. Bakalım. Paletlerimiz biraz eski. Belki bu sene bir de seneye idare eder. Sonra değiştirmemiz lazım. O arada onlara bakarız arkadaşlar. Hortumu da şu şekilde tutacak şekilde üstüne bir ağırlık tahta ya da iple bağlarsak tamam olmuş oluyor. Evet. Şurada biraz yer var, burada biraz. Evet, bu problemimizi de çözmüş olduk bu şekilde. Güzel de oldu. Bu yeşil olduğu için çok yüksek ama bunların hepsi sonra küçücük kalıyor arkadaşlar. Ağzına kadar da olduğu için ben şuraya attım. Bu da küçülüyor. Ondan sonra bunları tekrar bunun üzerine ekleyeceğim. Buradaki kompostumuzu da bu şekilde şey yapacağız. Bir sürü fındık ağacı dalı çıkıyordu. Bu fındık ağaçlarını da değerlendirmek lazım. Kesip komposta falan atıyorduk ama ben şimdi onları kesiyorum, böyle kompostun üstüne atıyorum. Yazın Orada güneş yakıyor bunları, iyice çürütüyor, kurutuyor, tam parçalanacak hale getiriyor. Hem de kompostumuzu güneşten korumuş oluyoruz. Güneşe gelecek kompostun fazlalıklarını bu fındık ağacının dalları engelliyor. Sizin de böyle ağacınız çıkıyorsa ne yapacağınızı bilmiyorsanız fazladan yakmayın. Bu şekilde kompostunuzun üst tarafını kapatın. Kompostu güneşten koruyun. Daha sonra da bunlar daha çabuk bir şekilde eskiyorlar arkadaşlar. Kırılıyorlar, dönüşüyorlar. Bunların içinde yeniler var. Bir de geçen sene koyduklarım var. Geçen senekiler bayağı bir kurumuşlar. Biraz daha örtebiliriz bunu. Hem de doğaya e, faydalı bir şekilde bunları değerlendirmiş oluruz. Yani yakma gibi. Yaktığınız zaman biraz yakıp külünü alabilirsiniz bahçenizde kullanmak için. Ama kül için değil de öylesine yakıyorsanız hepsi hem havayı kirletiyor çok fazla, e, hem de içindeki şeyler de kayboluyor. Biraz kül amacıyla yakılabilir. Kimse olmadığı zaman çevrede fazla duman da yapmamak lazım. Ben bakıyorum mesela insanlar bahçede eğleniyorlar. Yan tarafta ateş yakıyorlar. Problem oluyor. Küçük bir ateşte kimsenin olmadığı bir zaman, tenha bir zaman o şekilde yapabilirsiniz. O dikkat edelim sosyal ilişkilerimize. Yani bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Kendimize yapılmasını istemediğimiz şeyi başkalarına yapmayalım. Dediğim gibi bu şekilde de koruma yapınca bunlar da iyice çürüyorlar. Bunları da parçalayıp toprağınıza katabilirsiniz. Organik olaraktan toprağınızı zenginleştirebilirsiniz. Yani böyle yaparaktan da güzel bir şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Dönüşüme katkı oluyor. Bu şekilde zincire, zinciri kırmıyoruz arkadaşlar. Bunu doldurmaya hazırlarken burada bidonumuz vardı. Bunu doldurdum ilk önce. Ee, şu çok önemli. Bu açık, ağzı açık sular çok tehlikeli arkadaşlar. Bu üç yüz litre olması lazım. üç yüz litre. Yani bu çocuklar için de çok tehlikeli oluyor. Yani Allah korusun bunun içinde çocuk şöyle içine bakarken içine düşebilir. Öyle olayları biliyorum ben. Ee, bizzat şahit oldum. Ee, çocuk da deviremiyor bunu. Kafası suyun içinde. Bacaklarını böyle sallayaraktan şey yapıyor. Allah korusun boğulma gibi şeyler olabilir.
Ve hayvanlar için de çok tehlikeli arkadaşlar. Sincaplar düşüyor buraya. Çıkamıyorlar. Kuşlar düşüyor. Bu yedi uyurlar var. Farelerin bir değişiği. Değişik canlılar. Onlar düşüyor. Her şey düşüp yok olabiliyor. Arılar boğuluyor. O yüzden bunların ağzını kapatmak lazım. Bir de sivrisinek yapıyor arkadaşlar. Bunlar sivrisinek yapar. Bol miktarda çok fazla bekleyince hemen değerlendiremiyorsanız, e, depoluyorsanız sivrisinek yapar. O yüzden bunların ağzını kapatmamız lazım. E, kapatacak kapağı da yoksa bir tül gibi bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Tüller var. Tüllerle onları kapatabilirsiniz. Bu şekilde yaparaktan tehlike oluşmasını engellemiş oluyoruz. Bu e, tarlalarda görüyorum ben, büyük havuzlar yapmışlar. İçi, hatta içine böyle fayans falan da döşemişler. Su depolamak için havuz gibi. E, yani yüksek de iki metreye kadar çıkacak yer de yapmamışlar. Yani bir merdiven, bir köşede merdiven bırakmamışlar. Bir, bir merdiven bırakmamışlar arkadaşlar köşeye. Demir bir merdiven koymamışlar. Yani birisi düşse oraya, büyük bir adam bile olsa onun için bile çok tehlikeli olur yani. Tehlikeli bir durum, tutunacak bir yer yapmamışlar. Bunlar önemli. Ee, çok çok hemen kullanacaksanız mesela böyle depolama yapıyorsanız mesela bir hafta içinde falan, ee, şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İçine acil durumlarda arkadaşlar e, kapağınız da yok. Suyu da doldurmanız lazım. Yani kısa bir sürede içinde de kullanacaksınız, yani bir haftada falan. Öyle durumlarda, e, acil durumlarda şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela bunlar, bunun kapağının olmadığını düşünelim. İçine sopalar koyuyoruz böyle. İçine herhangi bir e, canlı düşünce, kuş olsun, şey olsun, tırmanmasına yardım etmek için e, kuşlar buradan zor tırmanır ama sincap falan olsun, fare olsun. Bu şekilde odunlar koymamız gerekiyor. Ee, o canlıların tekrar çıkabilmesi için bu şekilde odunlar koymamız lazım arkadaşlar. Canlıların oradan çıkabilmesi için bunlara tutunup, ama bir şekilde kapatılması lazım. Yani kapatmazsanız geldiğiniz zaman kuşların, canlıların düşüp öldüklerini göreceksiniz. Üzerine böyle kurtulması için böyle bir şeyler bırakabilirsiniz. Yüzen şeylerden, tahtalar olsun, şeyler olsun. Bu şekilde hareket edebilirsiniz arkadaşlar. Kısa bir süreliğine. Ama en doğrusu üstünün kapatılması.
Böylece sivrisinek oluşumunu da engellemiş olursunuz. Bu sızıntılara da dikkat etmek lazım. Yere damlıyorsa böyle e, su bidonlarından orada kesin sümüklü böcekler oluyor. Sümüklü böcek probleminiz varsa ondan da kaynaklanır. Onlara dikkat etmemiz lazım.